Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Alçın Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun muhteşem fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar oldu. Olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.